Onların dalaletine ve sapıklığına uğrama. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ, Allah'a isyan eden, Allah'ı nisyan edenler gibi olmayın diyor. Efendiler, bunları söyleyeceğiz. İmanımızı televizyonla, radyoyla, gazeteyle, neşriyatla, tiyatroyla, sinemayla imanımızı parçalamak isteyenlerle mücadele edeceğiz. Kellemi kesseler söylemeye devam edeceğim. Siz de devam edeceksiniz. Hiçbir korkumuz yok bunlardan. Evet, yalnız ve yalnız Allah'a iman ediyor ve yalnız yalnız Muhammed Mustafa'ya gönül veriyoruz. Bundan dolayı hiçbir beşerden korkmuyoruz. Evet, yeryüzü insanlığını günahkarlar cehennemi haline getirdiler. Kafir Avrupa, kafir Amerika, yeryüzü insanlarını adeta günahkarlar cehennemine çevirdiler. İsyanları mubah gösteriyorlar. Haramları, zinaları, fuhuşları açıkça teşvik ediyorlar. Müslüman uyanık olacak. Müslümanın bağrı yanık olacak. Müslüman Allah'tan korkacak. Müslüman evinde kızı, karısı çıplak bulunduğu zaman, bulunduğu müddetçe hayatta neşe diye bir şey bulamayıp figan edecek, feryat edecek. Ey Müslüman kadınlar! Eğer yeryüzüne Allah'ın emrine itaat etmeyecek çocuklar getirecekseniz hiçbir çocuk doğurmayın. Yeryüzünü asilerle, bütün Allah'a isyan edenlerle doldurmayın. Bunları yeryüzüne getirmeyin diyeceğiz. Tedbirini alacaksın. Yeryüzünde Müslüman bir neslin devamı, bekası, kararı için tedbir alacaksın. Onlar tahrip etmek istiyorlar. Ve insanımızı günahlara alıştırmak için öyle kelimeler uydurmuşlar ki, kafir Yahudiler, imansız Yahudiler, Hazreti Habibullah'a iftira eden Yahudiler, öyle alıştırmaya çalışmışlar ki, zaman zaman Müslüman kardeşlerimizin ağzından da duyulan, konuşmalar arasında geçen, sohbetler sırasında sarf edilen bir cümle var, bir kelime var, bir söz var. Efendim, ibadet de gizli, kabahat da gizli olacakmış. İbadet de gizli, kabahat da gizli diyor. Ve ondan sonra bu kelimenin arkasına sığınıp bin bir isyanı helal kabul ediyor.
İbadet gizli olur mu? Kabahat gizli olur mu? Kabahat eğer haramsa, günahsa, vebalse ne gizli olabilir ne açık olabilir. Günah her zaman günahtır. İsyan her zaman isyandır. Allah'ın görmediği bir yer olmadığına göre Allah'a inanan hiçbir Müslüman hiçbir yerde günah işleyemez. Nasıl kabahatte gizli olabilirmiş? Allah'ın görmediği, Allah'ın ilminin girmediği bir mekan, mesafe, madde, eşya var mı ki sen kabahatte gizli, ibadette gizli diyorsun? Nasıl sahte bir fikir ile İslam milletlerini zehirlemeye çalışmışlardır. Onun için günahın gizlisi de, günahın açığı da hepsi Allah katında nefyedilmiş bulunuyor. Müslüman korkacak, haramlardan korkacak, zinadan korkacak, içkiden korkacak, faizden korkacak, rüşvetten korkacak, külliyen bütün haramlardan korkacak. Bir Yahudi korkmayabilir, bir Hristiyan korkmayabilir ama Müslüman korkacak. Müslümanın sıfatı bu. Sen Yahudiler gibi ticaret yapamazsın ki, o her türlü faizi meşru görür, her türlü rezaleti makbul görür, her türlü aldatmayı, ihtikarı, her kepazeliği daima tervic eder, ticaretine esas telakki eder. Sen yapamazsın. Devamlı olarak söylediğim, haber verdiğim hadis-i şerifi tekrar edeyim. Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam açıkça sahih bir senetle haber veriyor ki, Er-riba selâsün ve seb'ûne baba, eyseruhâ en yenkihar racülü ümmehu. Faizcilik, faiz verip faiz almak muamelatının 73'e balik olan çeşidi vardır. 73 çeşit faizcilik var. Öyle çok ki, öyle çeşitli ki, öyle dallı budaklı ki 73 çeşit faizcilik var. Habibullah buyuruyor ki, eyseruha en yenkihar racülü ümmehu, en hafifinin, faizciliğin en hafifi, en kolayı, en basitinin Allah katındaki vebali günahı bir Müslümanın cadde ortasında anasıyla zina etmesi gibidir.
Bu kadar haram, bu kadar günah, bu kadar vebaldir. Sen Yahudi gibi olabilir misin şimdi? Sen Hristiyan gibi olabilir misin şimdi? Gelsin de nereden gelirse gelsin, haram helal ver Allah'ım, asi kulun yer Allah'ım diyebilir misin? Üzümü ye de bağını sorma diyebilir misin? Kâr eden ar etmez diyebilir misin? Bütün bu sözleri seni haramlara, isyanlara ve Allah'ı unutmaya teşvik için söylemişler. Seni mahvetmek için söylemişler. Seni cehenneme sürüklemek için söylemişler. Öteden Allah'ı unutmaya davet ediyorlar. Koskoca yüz binlerce satış yapan bir gazete, yüz binlerce satış yapan bir gazete, sanki hiçbir haber yokmuş gibi İtalya'dan kalkıp Türkiye'ye gelen beynelmilel bir fahişenin türlü türlü resimlerini çekerek Müslüman Türk milletine dağıtıyor. Sizin de karılarınız, kızlarınız böyle çırçıplak bir kadın haline gelirse dünyaca meşhur olur diye namusumuzla oynuyor. Ve sen de buna para vererek alıyorsun, yatak odana götürüyorsun. Halbuki Allah Teala وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ, Allah'ı unutan Yahudiler gibi olmayın diyor. Niye oluyorsunuz? Niye oluyoruz? Bizi zorlayan ne var ki? Ve ondan sonra mel'un şeytanın karakter ve kabiliyetini temsil babında ondan sonra diyor ki, canım ne olacak diyor, sen de bir tane al, sen de başını aç, sen de af buyurun bacağını aç, sen de bir pantolon giyin, bunun günahı varsa benim boynuma diyor. Şuradan birkaç kadeh içki iç, bunun günahı mı olur? Varsa eğer günahı benim boynuma olsun diyor. Sen kimsin? Kafir oğlu kafir. Sen Müslümanı nasıl isyana davet ediyor ve sen hangi haysiyetinle, sen hangi imkanınla mümini cehenneme sürüklüyorsun? Allahu Teala ferman ediyor. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى. Hiç kimse eğer şu işi yaparsan ve o işin de günahı varsa benim boynuma demekle o günah işleyeni kurtaramaz, onun günahını sırtına alamaz buyuruyor.
Tam o temiz insanı Allah'ı unutmaya, harama teşvik etmesinden dolayı bir misli azap daha görecek o. Bir misli azap daha görecek. O dalalete teşvik etmesinin sonucu olarak hem dal hem mudil olmasından dolayı tecziye edilecek. İşte kendisini unutan insanların sonunda peydahlanıyor. Bakınız, zaman zaman verdiğim misali tekrar edeyim. Hazreti Ömerül Faruk radıyallahu teala anh'i bir kere daha yad edelim. O büyük halife, o büyük İslam devleti başkanı, o büyük emiril müminin, o büyük halife-i Resulullah'ı bir kere daha yad edelim. Bir gün Hazreti Ömerül Faruk, Allah aşkına mübarek kardeşlerim, gayet sakin, gayet salim bir hissiyat, maneviyat, ruhiyat içinde dinleyelim de İslam büyüklerini tanıyalım ki hayatımıza rehber olsun inşallah Teala. Cenab-ı Hak sizleri ve ailenizi, ehli İslam, ehli ibadet olan neslinizi iki cihanda aziz etsin ki şu mübarek cami-i şerifi doldurdunuz. İnşallah bu böyle devam edecek. Devam edecek. Şuna inanın ki bütün samimiyetimle söylüyorum, şu cemaat-i Müslim'den, şu mümininden, müsliminden, şurada toplaşan kadın ve erkek Müslümanlar.